Bir pazar günü çoluğunuzu çocuğunuzu yanınıza aldınız ve denize girmeye karar verdiniz. Peki İstanbul'da çocuğunuzu denize sokmak için en kirli ve en temiz yerler nereler? Siz nereyi tercih ederseniz sağlığınız açısından kafanız daha rahat olur. İstanbul'da sahili en temiz olan yerler içerisinde iki nokta öne çıkıyor. Birincisi Marmara Denizi'nde bulunan adalar. Adaların hepsinin sahili oldukça temiz gözüküyor. Peki biz Adalar Denizi'nin temiz olduğunu nereden biliyoruz? Bununla ilgili bir site var. Sağlık Bakanlığı sitesinde biz bunu görebiliyoruz. Hangi deniz daha temiz, hangi deniz daha kirli, mavi bayrak denizler nereler, bunların hepsini aslında takip edebiliyoruz. Ama genel olarak özetleyecek olursak adaların denizi genel olarak öne çıkıyor. Ama pazar günü gittiniz, oldukça kalabalık bir insan topluluğu var ve o an için denize girdiğiniz koy veya sahil oldukça kalabalık. Tabii ki bu o denizin kirlenme riskini arttırıyor. Bizim denizlerin temizliğinden kastımız hava kirliliği ve sanayi atıklarıyla kirlenip kirlenmemesi ya da o bölgeye atık suların bulaşıp bulaşmaması. Bu konuda Adalar Denizi öne çıkıyor. İkinci sırada ise Şile, Ağva ve Riva geliyor. Şile ve Riva'daki denizle ilgili bazı çelişkili haberler görmüş olabilirsiniz ama yaptığım araştırmalar genel olarak o bölgedeki denizin temiz olduğunu gösteriyor. Sebep ise o bölgede sanayileşmenin olmaması ve hava kirliliği seviyesinin düşük olması. Yani havası temiz olunca, o bölgeye boşalan atık suların miktarı az olunca ve sanayileşme düşük olunca da o bölgenin denizi temiz kabul ediliyor. En temiz üçüncü bölge ise Anadolu Feneri ve Rumeli Feneri tarafı. Yani Boğaz'ın Karadeniz'e buluştuğu yerler. Yine buradaki yapılaşma düşük, sanayileşme düşük ve hava kirliliği düşük olunca bölgenin denizi de temiz oluyor. Peki en kirli yerler nereler? Özellikle Haliç. Haliç'te denize girmeyi asla aklınızdan geçirmeyin. Ben uzun yıllardır İstanbul Anadolu yakasında yaşıyorum. İstanbul Avrupa yakasında yaşadığım yıllar geride kaldı. O bölgede hala denize giriliyor mu girilmiyor mu bilmiyorum ama Haliç tarafında kesinlikle ama kesinlikle denize girmenizi önermem. Olay sadece Haliç'te de sınırlı değil. Özellikle Boğaz'ın iç tarafında. İç taraftan kastımız şu. O bölgede bir cep oluşmuştur, bir koy oluşmuştur. O bölgedeki akıntı zayıftır. Oraya atık sular boşalıyordur, sanayileşme vardır veya gemilerin transit yolunun üzerindedir. Yani gemilerin o bölgeye bıraktıkları kirler ve çöpler fazladır. İşte bu tür akıntıların azaldığı, çöplerin arttığı, insan sayısının arttığı yerler genel olarak kirleniyor. Denizin kirli olduğu diğer yerler ise Caddebostan'dan sonrasında Maltepe'den Gebze'ye kadar olan kısım. Bu bölgede sanayileşme, kirli hava ve atık sular arttığı için ve yine insan kalabalığı arttığı için bu bölgenin denizi daha kirli. Yine denizin en kirli olduğu yerlerden bir tanesi İzmit Körfezi. İzmit Körfezi neredeyse İstanbul'dan daha kötü çünkü bu bölgede çok ciddi sanayileşme var. Yani dikkat edecek olursanız koy varsa, akıntı zayıfsa, Marmara Denizi'nin iç kısmındaysa, sanayileşme fazlaysa, fabrikalar fazla ve atık sular fazla miktarda dökülüyorsa, insanların yoğun yaşadığı bir yerse o bölgenin denizi kirli oluyor. Yine yaptığım bazı araştırmalarda Büyükçekmece'nin etrafındaki denizin de temiz olduğunu söyleyebilirim. Peki siz bu videoda neler öğrendiniz? Şimdiye kadar gittiğiniz yerler temiz miymiş değil miymiş? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu kanala abone olun, sağlığınızla ilgili pek çok şey bulacaksınız.